Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bak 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 Funda'ya.
Umarım iyisinizdir.
Evet teyzeleri. Bir tane daha prenses var ama şu an görünmek istemiyor herhalde.
Hülya. Merhabalar.
<laughs> Evet, bugün ben prensesleri aldım. Biraz canları sıkılıyormuş.
Evet.
Eksikleri varmış. Bakalım. Tatilde evde yapması gereken bir şeyler alacaklar.
Evet.
Dışarıya geldik. Şansımıza da sabahtan beri yağmur yağıyor. Gerçi günlerden beri yağmur yağıyor. Hala yağmurlar dinmedi ama.
2-3-4 gündür yağıyor bayağı ya. Gece gündüz yağıyor, evet.
Evet, değil mi? Gece gündüz yağmur yağıyor. Olsun bakalım. Evet teyzeleri, videomuzu izlerken de hep söylüyorum ara ara, bizlere beğeni bırakırsanız <laughs> çıktı oradan. Çok mutlu oluruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler, değil mi?
Evet.
Birazdan görüşürüz o zaman. Evet. Kıyafetlerde olduğu gibi eskilerin moda. Bakın böyle artık her şeyde. Önceden böyle güllü güllü çiçekli şeyler modaydı, tabaklar. Şimdi yine eskiler moda haline gelmiş, satılıyor. Acaba kaç para yazıyor? Bakın bir de 3 euroymuş bir tanesi. Modası geçti diye çöpe attık. <laughs> Tam takım ama şeyi de var şurada, çorba kasesi. Ondan sonra şöyle bunlar da var. 2.55 bu varmış, evet. Değil mi? En iyisi eskileri atmayacaksın, koyacaksın kenara. <laughs> Dönüp dolaşıp moda oluyor. Aa, şunun da şeyi güzelmiş aslında. Bu da yeşillisi. Şunlar sade zaten her evde var. Nerede Fulya Funda, gelmedi mi? Fulya Funda buldunuz mu annem? Annem onun şeyi var mı? Bak şurada 80'e 2.50 yazacak. Bak bakalım var mı?
Hepsi 70 sanırım ya. Ama
80 yok mu? Şöyle göstereyim.
Ama 70 olsa şey olur mu biraz ya?
12 euroya. Annem ben birisine görmüştüm. Vardı 80'e 2.50 de. Kalmamış da olabilir. Ya da arkaya ben bir bakayım arkaya.
Çok güzel değil mi? Mavisi de var. Mavisine bakayım kaç.
Bakalım hadi dur. Daraşlıktan da geçilmiyor. Annem şunları kenara kaldırıver hadi. Evet, bir tane yolluğumuzu seçtik.
Böyle.
En büyüğü 70'e 2 kaçtı annem?
220.
Evet, 2.20 şöyle bir tane aldım.
Abi Fatma.
Aslında bana 83 gidiyor ama maalesef hiçbir yerde bulamadım.
Abi.
Funda bir tane de son arkada var. Ona bakar mısın büyük mü diye. Bak şu arkada açık mavi renkte olan annem. Hı.
Aynısı aslında.
Aynı mı annem?
Bakayım. Hı hı. Hepsi öyle.
İyi o zaman şansımıza bunu alalım. Hadi gel. Her yer inanılmaz dolu. Adım atacak yer yok insanlardan. Birçok kişi tabii hediyelerini son güne bıraktığı için. Şu da güzelmiş şöyle. 20 euroya. Yok değil mi annem? Şöyle halka tatlısı yapmak için sıkma torbası lazımdı ama biz de Teddy'ye girdik. Teddy'de bilmiyorum ki Teddy'de hiç öyle bir şey yok.
Kip'te vardı belki.
Şunlar olmuyor.
Tabii belki sana.
Onlardan bayağı var bende.
Hı hı.
Şöyle büyükçe sıkma torbası lazım.
Böyle bir şey alalım mı? Çünkü ben geçen çıkartırken ucu koptu. Tekrar taktım ama belki çıkabilir.
Çıkıyor, takılıyor annem o. O niye çıkıyor biliyor musun?
Ha azam. Niye?
Güzel yıkansın diye içi.
Hı, tamam.
Onun için. Şeylerden de hep silikon var şunlardan. Şu kağıtlardan artık küçükleri. Vallahi burada. Hadi gelin kasaya girelim annem sıraya.
Çok güzel değil mi? Böyle sanki içinde su varmış gibi.
Ödeyelim.
Çatal bıçak seti.
Evet. Hadi gel ödeyelim annem gel.
Ana su
Yürü hanımcığım yürü.
Ay, sıra acayip fazla sıra var. Ama egal bekleriz.
Fazla sıradır olabilir.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, sağ salim eve geldik. Kızların da canının sıkıntısı geçti. Şöyle hemen orada göstermiştim sizlere. Bunu aldım. Aslında daha büyüğünü istiyordum ama maalesef kaç yer gezdim daha büyüğü yok. Poco'da bile yoktu. Bunu idarelik aldım öyle kullanmak için. Ondan sonra şöyle hemen böyle bir saniye kameradan bakmayınca şöyle peçeteler varmış kullanmaya. Peçetelerden aldım. Şöyle kaç tane? 4 tane, evet. Şöyle 1 euroya 4 tane peçete aldım paket. Ondan sonra şöyle lastikli çarşaflardan aldım. Çok lazım oluyor çocuklar falan rahatsız olunca. Şöyle 2 tanesini bunları böyle değişik değişik yerlerden aldım. Bunları Poco'dan aldım. Bunları Teddy'den aldım. Şöyle 2 tane mavi aldım. Ondan sonra belki ışıktan anlaşılmıyor olabilir de gayet güzeller. Şöyle 2 tane gri aldım. Şöyle bakın 4 tanesini. Ondan sonra ne aldık başka? Şöyle Fulya Funda kendilerine tatildiler. Tırnak aldılar. Takma tırnak. Ondan sonra bu neymiş? Bu da böyle yapışkanını aldılar. Tırnak yapıştırıcısını.
Ondan sonra şöyle kızlar ikisine de bugün takım buldular. Fincan aldılar. Şöyle fincanları var. Evde bir sürü fincan var da bunları böyle beğendiler. Dedim hadi alın. Şöyle ikisine aynı böyle fincan aldılar. Kakao falan içerler. Ondan sonra Semih'im şöyle bir tane kilit aldı. İş için mi lazım artık bilmiyorum. Diğerleri yiyecekler falan var. Böyle aldık. Ya Semih denemeye gitti. Bir tane böyle yorgan aldım ona. Ondan sonra geçenlerde takım kılıflar falan almıştım. Böyle aldık yani. Gidince eli insanı boş gelmiyor. İşte oydu buydu derken biraz da yiyecek içecek falan da aldım tekrardan tatil diye. Böyle yani. Bunu mu istiyorsun şimdi sen?
Evet.
<laughs> Kız bir cevap versene. Anne başlattın de.
Evet dedim ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben sadece donat, su, tuzlu şey bir de çöp istiyorum.
Sen tabağına şeyi karar verirsin, tamam mı? Ne alacaksan.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bekle annem. İyi, buzdolabında yer yoktu. Terasa koyduk. Kış aylarında zaten terasta bildiğiniz buzdolabı. İnanılmaz soğuk değil mi? O zaman size şey yapayım böyle plastik tabağı bir tane de donat için.
Hı hı.
Ne istiyorsun?
Egal. İstediğini koy sen.
Hayır, istediğin değil, sen yiyeceksin. Sen karar ver.
Anne ben ikisini de seviyorum. Sen koy istediğini.
Ne karar versen ya şeyine. Dur bakalım. O zaman böyle koyayım size. Şöyle dolduralım burayı. İki çilek koyayım size. iki tane çikolata koyayım, tamam mı?
Evet olur.
Böyle ikiniz de bir ondan bir ondan yersiniz. Şöyle şunu bir kenara alalım. Ondan sonra size çipsi de onu istiyorum tabağına.
Yarısını çips, yarısını o özel şey.
Tamam, burası sizin bölümünüz. Size ayırıyorum.
Evet.
Dökmeyin ama bak, tamam mı? Sonra akşam akşam süpürge çıkmadan.
Altına tepsi koyacağız zaten.
Tamam, iyi. Tepsi koyacaksan sorun yok. Sonra korkuturlar, iyi olmaz. Şurada az daha var da. Bu size az oldu ikinize. Biraz daha koyalım. Şöyle şekerimizi de koyalım. Ondan sonra tabaklarımız, cam tabaklar, bir sürü sunum tabakları var da.
Oldu. Artık tatile girdik değil mi?
Evet, 2 hafta tatil var.
2 hafta derken biz bakalım çarşamba günü girdik. 19'u muydu? Son günü.
Hayır. Evet, çarşamba günü.
19'unda girdik. Ta 1. ayın 7'si 8'inde açılıyor galiba. Bayağı bir tatilimiz var yani.
Öyle bir şey. Evet, yeni yıla da gireceğiz bu şey tatilde.
Evet. Yeni yıldan bir hafta sonra okul başlayacak.
Evet.
Size bunu nasıl şey yapayım? Kenarına mı koyuvereyim şuradan?
Anne boşuna tabak kirletme valla, şuraya falan koy.
Tabak kirletmeyeyim mi?
Elinde biraz kenara yap çipsi. Ha öyle. Şuraya koy.
Tamam.
4 tane yeterli. 2 file 2 bana.
Şöyle. Bu da buraya. Size su da çıkaralım kızlarıma. Ama yoğurt aldınız. Yoğurtları yemiyorsunuz. Geçenlerde bir koli yoğurt aldık. O çikolatalı yoğurtlar var ya.
Kaufland'dan aldığımız mı?
Evet. Onlar hala duruyor.
Anne sen en iyisi onları dışarı koy. Ben buzdolabı açınca görmem onları ya.
Hep duruyor annem. Bak yemedim öyle.
Hep unutuyorum. En iyisi sen dışarı koy. Gözümün önünde olsun.
Öyle mi?
Hı hı.
İyi bakalım. Biz de içecek çıkaralım. Kendimize şuradan hemen buz gibi bugün bir enerji içemedim. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kolumdan da masamızı da hazırlayalım.
Anne abimlere şey beyaz enerji falan var mı yoksa normal şey mi var?
Fulya! Beyaz yok annem ya, şey var. Bunlardan var.
Tamam, onları da içelim.
Fulya'm hadi gel de masamızı sil annem. Gel. Akşam sohbetimiz başlasın. Hadi bakalım gel. Bugün neler yaptık, neler oldu.
Size 2 dakika göstereyim.
Yeter bu kadar be. Allah bereket versin. Daha çıkarmayayım.
Evet.
Bugün pek çekirdek yiyesim yok. Çöp tabağı. Çöpümüzü koyacak şey var. Donat var. Salatalar, hamtalar için.
Hanutaların çöpü.
Sizin sularınızı götüreceğiniz. Biz bunu içeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar. Biz... Aa, burada da varmış annem şeyi. Ekşiden görüyor musun?
Katyas mi?
Katiyes'te.
Boş ver, şu onun içinde kalsın. Koyarız yine masanın üstüne.
Götürün gidin de yiyin.
Tamam.
Bugün tekrar bir daha aldık. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz şimdi bir şöyle sohbet edelim. Bugün çocuklarla pek fazla görüşemedik.
Evet.
Gündem yoğundu. Yarın nasipse artık bol bol sohbet ederiz yine, değil mi?
Evet.
Videomuzun devamını yaparız yani.
Evet.